Bizler Bakırköy Belediyesi'nde çalışan ve Bakırköy Belediyesi BYUAŞ işçileri yaklaşık on ay önce, dokuz ay önce sendikamızda örgütlendiler. Örgütlendiler ve bakanlığa müracaat ettik, toplu sözleşme yetkisi aldık. Toplu sözleşme yetkisi alıp belediye yönetimini toplu sözleşme masasına çağırdık. Belediye yönetimi çağrımıza kayıtsız kalarak hiçbir şekilde toplu sözleşme masasında bizimle oturup ve bu işçilerin sorunu hiçbir şekilde konuşmadı. Ta ki arabulucu tayin edilene kadar. Arabulucu tayin edildi. Arabulucuyla birlikte biz bir oturum yaptık. O oturumda işçileri bu yaşta olarak tanımlamayan, işçileri bu yaşta görmeyen bir zihniyetle karşı karşıya geldik. Arabulucu raporunu verdi. altmış günlük süremiz başladı. O altmış gün süre içerisinde de belediye yönetimi bizimle hiçbir şekilde BYUAŞ işçilerini konuşmadı. Bunu konuşmadığı şekilde bir de bu yaşta aralıklarla sözleş, sözleşmeleri yenileyerek işçi arkadaşlarımızı belirli periyotlarla sendikasız, sigortasız çalıştırmaya başladılar. En son üç ay işçi arkadaşlarımız sigortasız ve ücretsiz çalıştırdılar. Daha sonra yeni yapılan sözleşmede arkadaşlarımızın ücretlerini bir buçuk milyondan bin elli liraya düşürdüler. bin beş yüz liradan bin elli liraya düşürdüler. Tüm bunlara itiraz etmemize rağmen daha sonra düzelteceğiz dediler. Bu düzenleme uzun bir süre yapmadı. En son düzenlemeyi gelip düzenleme yaptıklarında işçilerin ücretlerini bin üç yüz yetmiş liraya çıkarmışlardı. Burada biz belediye başkanının bize verdiği sözü tutmadığını, belediye başkanımızın sözünü tutmasının gerektiğini kendilerine söyledik. Ücreti düzeltmediler. Daha sonra işçiler ses çıkarınca belediye yönetimimiz son günlerde işçilerin ücretlerini düzelttiler.
Toplu sözleşme masasına yanaşmadılar. Biz toplu sözleşme masası dediğimizde onlar bizim iş yeri temsilcimizi işten attılar. Biz toplu sözleşme masası derken çeşitli bahanelerle üç tane işçi arkadaşımızı işten attılar. Biz toplu sözleşme masası dedikçe onlar iş yeri temsilcimizi köpek barınağına sürgüne gönderdiler. Biz toplu sözleşme masası dediğimizde onlar arkadaşlarımızı yerlerinden sürdüler. Tüm bunlarla bıktıracaklarını, yıldıracaklarını, insanların vazgeçeceklerini düşündüler. Biz en son yaptığımız çağrıda toplu sözleşmeye oturmazsanız biz burada greve çıkacağız. Onlar karşılık olarak bize başka sendikayı örgütleyerek başka sendikayla bizi terbiye etmeye çalıştılar. Biz grev çadırını kurduk. Onlar halen bizim grevde olduğumuz yerde işçileri istifa ettirerek başka bir sendikaya götürüyorlar. Biz tüm bu baskılara rağmen burada direniyoruz. Biz direndikçe onlar burayı anlamaya çalışmaları gerekirken, onlar buradaki sorunu bitirmeleri gerekirken sorunu daha da büyüterek burayı görmemezlikten geliyor. Şimdi de işçilere rüşvet dağıtarak başka bir sendikaya götürmek istiyorlar. Biz bu baskılar nereden gelirse gelsin, ne yaparlarsa yapsınlar. Biz belediye Sosyal Demokrat bir partinin belediyesidir. Sosyal Demokrat Parti'nin seçim bildirgesinde biz bizim iktidarımızda taşeron işçi kalmayacak diyor. Siz bu ülkede iktidarınızda taşeron işçi kalmayacağını kanıtlayacaksanız kendi bahçenizi temizleyeceksiniz. Kendi belediyelerinizde taşeronluk işçiliği bitireceksiniz. İşte atarak bitirmeyi düşünüyorsanız, işte atarak kaldırmayı düşünüyorsanız bu işçi haklı mücadelesinde sokaklarda olacaktır, meydanlarda olacaktır. Her yerde, her alanda nefesi sizin ensenizde olacaktır. Siz, biz üç gün burada kalacağız, biz arkamıza baka baka gideceğimizi düşünüyorsanız biz üç gün burada kalıp arkamıza baka baka gitmeyeceğimizi bilmelisiniz. Bunu buradan size bir, bir kere daha söylüyorum ve sözü tüm emekçilerinde bir arkadaşa bırakıyorum.
Direne, direne, direnişten zafere!
Direne, direne, direnişte zafere! Direne, direne, direnişte zafere! Yaşasın onurlu mücadelemiz! Yaşasın onurlu mücadelemiz! Yaşasın onurlu mücadelemiz!
Onurlu BYUAŞ grevcileri ve emek dostları. E, Tüm Emek Sen adına konuşuyorum. Başkan konuşmasında bir vurgu yaptı. Biz dedi burada grev alanına çıktığımızda başka bir sendikayı da buraya belediye sokmaya çalıştı. Bir defa günümüzde işçi sınıfının bu rekabetçi sendikal anlayışı terk etmesi gerekiyor. Rekabetçi anlayışlar işçi sınıfının mücadelesine tarih boyunca zarar vermekten başka bir şey yapmamıştır. Hele hele adı geçen sendika kendini daha solda tarif edip de burada sınıf mücadelesini bölen bir yerden hareket ediyorsa biz Tüm Emek Sen olarak bunu asla kabul etmiyoruz. Günümüzde işçi sınıfının rekabetçi sendikal anlayışları aşan bir mücadele birliğine ihtiyacı vardır. Hele hele yandaş sendikacılığın iktidar eliyle var edildiği günümüzde bu sınıfa çok daha büyük zarar vermektedir. Değerli dostlar, Türkiye işçi sınıfının sorunları çok. Ama Türkiye işçi sınıfının sorunlarının öznesi biz işçileriz. Biz sorunlarımızın öznesi olarak kendimizi görmediğimiz, öznesi olarak mücadele alanlarında var olmadığımız, birlik ve dayanışmamızı güçlendirmediğimiz sürece sorunlarımız devam etmeye, hatta büyüyerek çoğalmaya devam edecektir. Dönem dönem biz de e, küçük bir sendikayız. Mücadele alanında yeniyiz. Bizden de yeni örgütlenme yaptığımızda sendikalı olduğu, sendikalı olduğu için, örgütlenme hakkını kullandığı için işten atılan Doğru Otel işçileri de var. Aramızdalar şu an. Başımızda bir iktidar var, bize şunu söylüyor. Türkiye'de iki tane sendikaya üye olmak serbesttir. Oysa Türkiye'de bir sendikaya üye olmak bile artık bugün zor bir iş haline almıştır. En basit demokratik haklarımızı, en basit hukuksal haklarımızı bugün kullanamaz durumdayız. Ancak bunun yolu Türkiye işçi sınıfının üyelerinin mücadele alanlarında birlik ve dayanışmasını güçlendirmekten geçiyor. Biz bugün küçük mütevazi bir katkı için buraya geldik. Mücadeleniz mücadelemizdir diyoruz.
Kurtuluş yok! Tek başına! Ya hep beraber, ya hiçbirimiz! Kurtuluş yok! Tek başına!
Ya hep beraber, ya hiçbirimiz.
Dora işçilerine ve İbrahim arkadaşımıza konuşmasından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz, bizi sevindirdiniz.
Yaşasın sınıf dayanışması! Yaşasın sınıf dayanışması! Yaşasın sınıf dayanışması!